Ya baksanıza herkes bir şeyler yiyip içiyor. Bizim çay içecek paramız yok.
Ağlama lan. Sen de çay olmadan çalış. Bak zaten bunlardan çok geri sınavlarda iyi not almamız lazım.
Abi sen bu kadar inek değildin, ne oldu?
Hırslandım kızım. Sana ne ya Allah Allah.
Onlar kolejden gelme. Temelleri sağlam.
Çalışırsak biz de iyi oluruz.
Boş ver canım ya. Bunun kafası basmaz.
Oha, cheesecake bile var. Feride Hanım bizi koleje sokarken cebimize de üç beş kuruş verseydi bari.
Al ulan al. Git çay al da çenen kapansın be.
Al bunu da.
Şşt lan. Hadi bir çay kap gel de içek be.
Bana ne bakıyorsun oğlum? Adam sana dedi.
Oğlum adamı görmüyor musun lan, bir deri bir kemik. Allah korusun şimdi sırada beklerken yığılır kalır.
Şş, abur cubur falan da al lan.
Abi bana üç çay, bir de şu krakerlerden versene.
Beyler bir şey yiyen var mı?
Cips alsana.
Yok kardeşim.
Ne kadar?
On iki lira.
Yüz var.
Bozarız.
Sen mi aldın lan parayı?
Ne diyorsun be?
Paramı sen çaldın diyorum.
Hadi oradan, kim bilir nerede düşürdün.
Çıkar ceplerini.
Rahat bırak beni, mal mısın oğlum?
Çıkar paramı lan hırsız.
Ben sana bir yumruk çıkarsam ha? Ne dersin?
Alo. Tamam millet, büyütmeye gerek yok. Polis çağıralım olsun bitsin.
Çağır abi ya. Polis mi çağırıyorsun, ne çağırıyorsan çağır.
Oğlum, buraya düşürmüşsün işte paranı. Niye bilip bilmeden suçluyorsun insanları? Al.
Abi ben baktım her yere, yemin ediyorum.
Ya tamam hadi uzatma Burak.